Dublörü bile var yani. Hangi programdan tanıyordunuz? Şeyde mi? Flash'taki bal satan. Yalçın abinin yanında da çalıştı bir dönem. Yancısıydı onun. Olaylara gidiyorlar. <laughs> Başka ne vardı? Star'da oynadı, işte Kanal D'de, Show'da, Flash'ta bir uzun dönem oynadı <laughs> Flash'ta. Halay çekenler arasında...
Halay başı.
Onu diyor. Aynen.
Evet.
Siz tanıyorsunuz. Halay başı Mahmut Tuncer'i.
Erzincanlı değil mi?
Erzincanlı.
Öyle.
Ya aynen. Sonra filmlerde falan da oynadı. Dizilerde oynadı ama uzun metrajlı oynamıyor, tercih etmiyor. Genelde kısa rolleri, yani yüzü eskimesin diye hep kısa metrajlı oynar. 2 dakika, 1 dakika. Görsel olarak.
Kameranın önünden geçiyor direkt.
Bilenler bilir, geçenlerde yine anlatırken tanıtım yapmıştım. Bilmeyen için tekrardan anlatayım. Oynadığı diziler 3 saatlik diziler. Rol aldığı bölümde 2 dakika falan. <laughs> Geçen geldiğinde bayağı bir havalıydı ama. Filmi çektik dedik, zor şartlarda gerçekten Ankara işte İstanbul, sabahleyin gidiyoruz, erken kalkıyoruz, hava çok soğuk. Ondan sonra zor şartlarda çektik falan. Çektik ama dedi, Allah'a şükür çektik dedi yani. Öyle bir tavırla diyor ki sanki zannedersin başrol. <laughs> Ben dedi, başa aldık, tekrar yakınlaştırdık. Ha dedik, sensin, bravo. Bir dönem gündüz kuşaklarında bayağı bir oynadı. Artık dedi oynamak istemiyorum dedi. Burada devam ediyor.